Neyse. Son gaz turumuza devam ediyoruz.
Ömer relax değil mi?
Dön dön. Alacağım mı bir şey?
üç yüz elli. Makineye giriyor, renk değiştirmiyor, çatlamıyor. Küçükleri de üç yüz lira. Kart geçerli. Evet. Paket yapıyorum.
Çıkışta bakalım.
Onlar ne oldu?
Abi tabi konuşunca şey yapay.
Evet.
Könks. Cevap vermeyin.
Ama o makineye girmiyordur.
Senin baydakların.
Evet.
Ben de zannettim ki senin de haberin var zannettim. Kötü bir anlamda
Magnet. Bu tonton amatist taşı.
Oğlum acayip ağrıyor. Yanarsa
Tombik, tombik, tombik şelem. Turumuz son gaz devam ediyor. Biraz ben...
Senin gözün bitti.
<laughs> Evet. Benim biraz gazım gerçekten bitti gibi. Çöktüm yani.
Böyle planlı olsa derdim. Tamam gel.
He? Dokap.
Tontonumun da pili bitti. Bunun da gazı bitti arkadaşlar. Benim bitti ama onun da bitti. Tonton senin sevdiğin şeyler. Abi ne kadar bile çiçek?
Büyütemeyiz.
Niye?
Size de durur.
Var burada müze şeyi. Kart geçiyor mu?
Geçmiyor. Müze kart geç. Ee, öğretmen kartı geçiyor mu? Girelim mi?
Girelim de. Tamam, temassız var abi.
Okut abi. Tamamdır.
Tamam tamam tamam. Benim kart nerede? Bakayım nereye okutacağım?
Sende vardı aşkım. İki tane yok muydu? Yere düşürmüşsün.
Zaten hemen
Kartı yere düşürmüş. Eyvallah şefim.
geçebilirsin abi. Ne demek?
İndi Karaca. Karaca World mu aşkım bura? Uy.
Evet, aynen. Kolay gelsin canım.
Ama bura ne?
Burası Karaca Mağarası, bin beş yüz elli metre yükseklikte burası.
Çok da soğuk.
Burayı buranın sakinlerinden birisi buluyor. Jeoloji mühendisi birisi buluyor.
Hmm.
bin dokuz yüz seksen üçte buluyor. doksan altıda turizme kazandırıyorlar.
O bayağı da sürmüş.
Lıp diye. Allah sana çok şükür.
Pansiyon ne demek hani?
Yani ayak altındaki taşlar ele alınmaz. O elini yıkamasan da o yana böyle kalır.
Tabii hocam o zaman şura, şunlar falan yoktur yani.
Kazandırdıktan sonra bunları yaptı.
Yani şey, e, kapıya şey yazıyor ya, iki bin yirmi üç yılında açılmıştır falan. Herhalde diye düşünüyorum ki bunlar o zaman
Belki kapatmışlar. doksan altıda halka açmış. Astım ve solunum yolu hastalıklarına çok iyi geliyormuş buranın havası.
Bayanlar geçsin.
Zaten geçen yıl geldik buraya.
Bakayım şöyle bakacağım.
Evet.
Güzel, tamam.
Evet. Evet. Hı.
Bunlar yukarıdan damlayan sularla oluşuyor. Yukarıdan damlıyor, yukarıdan birikiyor. Aşağıya damladıkça da aşağıdan büyüyor, ortada birleşiyor.
Çok güzel.
Bir tane de Çal Mağarası var. Orayı görmüş müydünüz?
Evet.
O buranın biraz daha küçüğü ama orada da yine sarkıtlar bir şeyler oluyor.
Oraya da. Hmm. Orada daha yeni bir mağara herhalde açısından değil mi?
Orada dere de geçiyor mağaranın içinde.
Orada buradan daha soğuk sanki o şelale kısmı.
Evet evet. Girerken zaten o şelalenin soğuğunu hissediyorsun.
Evet. İkisi Güzel ıslak çekimler yani.
Ama niye tıkanmıyor burası şimdi?
Muhtemelen yollar aşkım.
Evet, sıkıştınız arkadaşlar.
Yukarıdan çekiyor.
Oo, aman ora.
Biz geldiğimizde çok belirgin.
Sarkıtlar, dikitler.
Şu yukarıdakiler yeni oluşuyor, görüyor musun?
Çekeyim oraya aşkım.
Çekebilir misin?
En uzun şu an en uzuna uzattım.
Şuraya dilek kuyusu yapmışlar. Para atmışlar.
Aa.
on liralar yazıyor.
Merhaba.
Medusa
Bedava bir yer. Bir beş dakika oynayayım yeter.
Yiyecek yer çok.
Işık sesi güzel.
Şuradan çek bak aşkım, çok güzel görünüyor. Çalışmalara başlıyorlar.
Milyon var böyle.
Evet. Ama keşfediliyor. Sonradan Bunlar sarkıtlar bunlar.
Bu mermer mi taş mı? Şey ama çamur gibi sanki aşağısı.
Neresi?
Şurası hep suydu, çamurdu.
Can canım, bilen haberi.
İyi gelen bir tarafı var.
Git git.
Bak kristal.
Bayağı
Çok değişik. Sarkıt bak.
Sen yani babanın yanına git istersen dikkatli ol. Babanın yanına git bakalım.
Ne kadar derin orası. Bayağı büyük.
Bana bak, evet. Sen bana bak.
Vay be. Evet.
Ay çok güzel böyle. Her tarafı alıyor böyle.
أهلا وسهلا بكم. وعثر القرويون على الكهف في عام ألف وتسعمائة وثلاثة وثمانين، وتم حفره من الزوار في عام ألف وتسعمائة وستة وتسعين.
Şuraya çıkmamız.
ويبلغ ارتفاعه عن سطح البحر ألف وخمسمائة وخمسون مترا، التكوينات التي تراها هي عبارة عن حجارة جيرية تكونت من الماء المتساقط من الصخرة.
Al Arabik.
يتم تشكيل واحد سنة من التكوينات خلال اثنا عشر عاما، ويقدر عمر التكوينات بداخله ب خمسة
Al Arabik hokka bum bum rokka. Ne diyor aşkım el Arabik rokka bum bum hokka.
Sadece hoş geldiniz dediğini anladım vallahi.
عشر مليون سنة.
Ne?
Sadece hoş geldiniz dediğini anladım. Gördün mü ya bunlar büyüyecek.
Hangisi büyüyecek köy?
Şunlar ve şunlar. Şu yerdekiler de büyüyecek bunlar.
Nere büyüyecek? Nereye doğru büyüyecek?
Bunlar aşağı doğru, bunlar yukarı doğru.
Haydi.
Karaca Mağarası'na hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen üç yılında köylüler tarafından bulunan mağara, köy sakini jeoloji mühendisi Şükrü Henüz'ün uzun yıllar yaptığı çalışmalar sonucu bin dokuz yüz doksan altı yılında ziyarete açılmıştır.
Galiba Arapça da bunu anladım.
Adını da bulunduğu mahalleden almıştır. Denizden yüksekliği bin beş yüz elli metredir. Gördüğünüz oluşumlar tabandan damlayan sularla oluşan kireç taşı yani kalsiyum karbonat oluşumlarıdır.
İkisi de var.
Sarkıt ve dikitlerin bir santimetresi on iki yılda oluşmaktadır. Oluşum halen devam etmektedir. İçerideki oluşumların yaşı tahminen on beş milyon yıldır. Mağaranın ana kaya yaşı ise yaklaşık yüz elli milyon yıl yaşındadır.
Oha.
İçerideki hava sıcaklığı ilkbaharda on beş derece civarındadır. Bu nedenle içerisi kışın ılık, yaz ayında ise serindir. Sizleri hayal gücünüzle baş başa bırakıyor. İyi seyirler dileriz. Lütfen oluşumlara dokunmayınız ve flaşsız fotoğraf çekiniz.
Welcome. The cave was found by villagers in nineteen eighty-three and opened to visitors in nineteen ninety-six. Its altitude above sea level is one thousand five hundred fifty meters.
Ne?
Burada dur da ne oldu ne dediler ben anlamadım. By water dripping from the ceiling. One centimeter of the formations is formed in twelve years. The age of the formations inside is estimated to be fifteen million years. The bedrock of the cave is approximately one hundred fifteen million years old.
Beethoven tonton, sana bir fotoğraf çekeyim Beethoven.
The air temperature inside is fifteen degrees throughout the year.
Gel.
For this reason, it is warm inside in winter and cool in summer. The air in the cave is full of plants and creatures. We wish you a good time.
Olumlu.
Ben de sana çekeyim.
Dur bu benimkinden çek.
Ah. Al aşkım.
Kamerayı da ver istersen.
Bak. Okey, sıkıntı yok. Sen şey. Tamam.
Bayağı çek. Çok güzel çıkıyor. Bir de selfie çekelim var. Tamam, ben de fotoğraf çekeyim.
Ha, o sonlarda bir yerdeydi.
Ya ya. Düşünsene adam burayı ilk defa gördüğünde nasıl, ne hissetmiştir yani. Değil mi Sefa?
Kesinlikle. Şimdi gel. Tonton. Diye mesela on iki bin, on iki milyon yılda oluşmuş.
Evet aşkım.
Onu saymışlar mı?
Aşkım toksik diye bir, bir test var işte aşkım.
Ya nereden biliyor yani on iki milyon?
Bir test var işte, o testle.
Yani niye on bir değil de on iki?
Ya işte bir tane test var. İsmi o toksik mi?
He.
Bir şey testi işte. O işte oradaki moleküllerin kaç yıllık olduğunu buluyor.
Hmm.
Bak.
Gördüğün de bitiyor ha.
Evet, evet. Aşkım yukarıdan damlaya damlaya yukarı doğru birikiyor. Bir de yukarıdaki de böyle süzüle süzüle.
Hala damlay mı?
Evet.
O artık oranın adı Bakü, tamam mı? Ama bence ben Bakü'ye gideceğim.
Ama çok yavaş oluyor.
Ha buradaydı tondan fotoğraf. Gel gel, burada bir şey yok.
Gidelim değil mi?
He.
Bak şu iki tanesi yan yana Peri bacası.
Allah'ın aşağı. Bunu, bunu, bu bunu bulunca adam şaşırmıştır da.
Çok şaşırdım. Bir tane turuncu bir tane var ya. Oraya geldi.
Geç. Geç aşkım geç.
Kamera çekiyor lan.
Çekiyse. Evet. Yorumlarınız şey. Yer misin benim mağara işte?
Kamera ön... Hayır.
Ne?
Kameranın kamera direkt önünden geçince kapak gibi çıkacağım.
Tamam.
Çıkmak istemediğim için bekledim.
Dur, yorum dur burada bir dur, yorum yap. Orada fotoğraf çekeyim mi sana? Heh.
Şuraya çıksam mı? Çıksak mı?
Çıkalım mı?
Ücretli mi? Sanmıyorum, değildir.
Çıkmak istiyorsan haydi. He, tamam. Gel aşağı.
Karaca Mağarası güzel bir yer. Senin yorumların ne?
Güzel ya, içerisi çok serin. on iki milyon yılda oluşmuş. Tuhaf. Olumlu.
Şu çiçeklerde oturalım mı?
Nerede aşkım? Ha.